Bari yımyımımın yanına gideyim. Oo! Sev Erkay oğlum. Hop. Kendi evime gideyim bari. Allah onu. Ne yazıyor la? Ne koymuş la buna ama. Ama. Ayberk ahini kurtarmak. Ahin ne lan? Ahin ne? Ahihi ne? Ahihi ne? Lan ahihi ne demek? Dur neyse, ahihini kurtarmak işi evdeki gizli yeri bul. Bu gizli yeri sen uyurken yaptım ben bilinmeyen. Ahini ne demek lan? Ha aileni mi? Ha abini. Abim zaten öldü ya, boş ver. Aa, ölmemiş la. Az önce bunu çarptı la. Bir gökyüzü yaşını yani de değilsin. Yum yumam gittim yum yumam. Bari kurtarayım lan, bir şey olmaz lan. Kurtarmayayım ya, kurtarmayayım. Kurtarmayayım, kurtarmayayım. Ha, kurtarayım. Değil mi? Aa, dur dur lan, bir şey yapıyorum şu an. Heh. Nereye gideyim, nereye gideyim, nereye gideyim? Verdi pasını. Ayberk vurdu. Son anda Muslera. Fernando Muslera. Burada kapı var. Bir gideyim. Burada da bu var. Bu var, inemiyorum. Burada bir tane merdiven kırılmış. Ne? Ya! Ben burayı nasıl yapacağım? Lan niye öldüm la ben de? Ama şöyle atlamışım ayı. <laughs> Kurtarmayayım ya, neyse, çok zor ya. Ha, kurtarayım. Yoksa abim beni döver. Abim kendisini kurtarmak istiyor şu an beyefendiler.
Kapat la kapıyı. Dur la, bir şey oldu şu an. Geliyorum yemyemler. İki tane. Acaba ama Kel Mahmut da mı var yanında? Abimi arayayım acaba? Alo.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen hattan ayrılınız.
Ay bari gideyim ya. Ya kaç kere aynı yerde öldüm la. Bu ne la? Çok zordu la. Gideyim, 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 gideyim. Acaba yanında Kel Mahmut da mı vardır?
Başladım.
Aha geldim. Hadi. Oh, Muslera. Oh be, bitirdim. Çok zor, çok zor. Geçeyim, geçeyim, geçeyim. Oh. Gidiyorum. Hadi, hadi sona ulaştım galiba. Kapı açılmıyor. Neyse boş ver, açayım kapıyı. La şunda. La kapıyı açar mısın la? Ah! Lan ne oldu lan? Ben niye kırmayı bıraktım acaba? Ana az önce nasıl girdik la? Aa, abi!
Ay be.
Kaç gündür sesin çıkmıyordu la. Ne yapıyorum burada?
Oturuyordum. Kapıyı açar mısın? Bak kedi karakterimi değiştirdim. Şimdi Bize buradan nasıl çıkacağız?
Benimki nasıl? Ne bileyim.
Gel yani şey tekrar.
Dur.
Ben eski kalmıyorum.
Oh, erken gideyim la. Korktun mu la?
Oğlum çok korkunçtu. 2 gündür oradayım. Bu ne? Ay var burada.
Aa! Aa!
Kedi.
Bizi çağırıyorlar başkanlık yerine.
Hadi koş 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 koş. Allah. Kedi karakteri.
Abi tırcılar arıyor.
Ay ben kedi karakterime ne oldu biliyor musun? Kedi kafası kopar. Kedi şeyi çıkarttım maskesini. Nasıl yapmışım? İyi yapmış.
Ya, iyi yapmışsın, hadi git git git.
Ya başkanlık burada.
Ayberk ama sana kötü bir haberim var.
Ne?
Şehre Çikibi tuvalet geliyormuş, bak gel. Koş, bizim eski evleri yıkmış, bak eski evlerin parçasını.
Geliyorum lan, neredesin? İyi yapmış ama bunu.
Bak buraya Çikibi tuvalet evini yapacak. Çikibi tuvalete benzeyecek burası.
Biz arkadaş mı?
Galiba hayır. Ayberk bana tırcılardan Bize bunu tırcılar yaptı Ayberk senin evin için.
Az bakayım mı la? Lan! Hiçbir şey yok işinde. Ha, abi, abi.
Ayberk Çikibi tuvalet bizi öldürür, girme şunun işine.
<laughs> Hadi daha başkanlık yerine gideceğiz.
Ayberk bunu kim yaptı bana biliyor musun? Tırcılar.
Lan niye oraya gidiyorsun?
Başkanlık yeri nerede Ayberk Bey?
Sen benim müdürümsün.
Aa Ayberk hatırladın mı? Burada senin konuşma yaptığın yer vardı.
Ha gitti la. Niye öldün o zaman? Ha ölmedin.
Öldüm oğlum. Beni sen nasıl geri canlandırdın Allah bilir.
<laughs> Onu nereden biliyorsun abi?
Allah Allah.
Kesinlikle hiçbir şey yapmadı.
Paralar, paralar.
<laughs> Abi! Abi!
Paralar, para.
Sanki elimde kazma yok.
Aa, kazma varmış evinde.
Ya abi kırma şunları.
Ya biraz para, bir tanesini alayım ya.
Aa! Aa öldü. Allah rahmet eylesin.
Ayberk çabuk eve gel. Başkanın kafası elimde. Eski başkanın, kötü başkanın.
Ben onu öldürdüm.
Sen niye kafasını eve koydun peki?
Çünkü sen kork diye. Sen sor diye koydum abi.
Bak.
Sen sor diye koydum.
Neyse ben gidip şunu eski yerine koyayım. Unutmuş uzman duman çekelim.
Abi dünyada hiç osurdun mu?
Dur.
Var ben bari yatayım ya. Oru.
Ayberk!
Ne?
Başkanlık binasını patlatacaklarını söylediler. Çabuk başkanlık binasına gel. Tıt tıt.
Dıt.